Aleyküm değerli Müslümanlar. E, meslek eğitim merkezimizden elektrik elektronik tamiri kursu alan Safvan kardeşimiz gördüğünüz bu dükkanda iaşesini, çocukların iaşesini e, çıkarıyor. Elhamdülillah uğraşıyor. E, gördüğünüz gibi hem e, elektronik aletlerin tamirini yapıyor. Sağda gördüğünüz gibi. Selamun Aleyküm Safvan hocam. Nasılsın, iyi misin?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Keyfhal.
لا لا شيخي أنا.
Heh. Şu anda bir televizyon tamirini yapıyor.
آه.
Hem tamirat yapıyor hem de burada gördüğünüz gibi bir taraftan da e, cep telefonu ve benzeri elektronik parçaları da satıyor. Bu şekilde kendi nafakasını çıkarıyor. Siz değerli Müslümanlardan bu mesleki eğitim merkezimizi desteklemesini talep ediyoruz. Böylece insanları yardım almaktan hep beraber kurtaralım. Üret, üretsinler. Hem kendileri kazansın hem toplumumuz kazansın. Müslümanlar ümmet kazansın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Urfa'dan selamlar.